Bay bay.
Bana bay.
Dayı sen izleyenlere bir şey diyecek misin?
Diyeceğim ben.
<laughs>
Bu, bunu icat edenleri de.
Selamımı söyle. Her küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Aleykümselam. Tamam.
İşte böyle
Ablam varsa ablama desin.
zeytinciler kralı olduk.
Ha, ablama desin.
Al.
Üç günde zeytinciler kralı. Şok şok şok.
Zeytin. Evet. Çok haber.
Babasının malı eski kral olsun.
Lillo sen bir şey demez misin?
Kız bir lokaş oradan değil.
<laughs> Paşa.
Ha?
Benim babasının malı da.
He paşa.
Ha?
Hep gelip geçici.
Evet, aynen öyle.
Ay sana teyzeciğim ağaca çıkmış da haberimiz yok.
Ha, Sunay teyzem hep ağacın sırtında kızım. Hiç gelip beni görmüyor ki zaten.
Haberim yoktu.
Gidelim abla.
Yüz sene önce
Buradan gel çek.
Efendim dayı.
Ha, buradan çek.
Kimi çekeyim?
Yani
Ya demine kadar çıkmak istemirdin.
şimdi gel şeyim geldi yerine.
<laughs>
Demin yorulmuşsun şimdi sen.
Ha belli oluyorsun.
Neşe versin kızım.
Az bir dakika, ben insanlara pozitif enerji yayıyorum kızım benim.
Aa imanım.
Bacısına kıskandı.
İmanım. İmanım bak düzgün çek.
O bacısı çıkar o kalır.
Düzgün çek.
Yakından alın düzgün.
Ha, iyi çek. Bak zeytin topluyoruz. İşte zeytin topluyoruz bak.
Az sesli konu.
Siz kızılcık topluyorsunuz, biz de zeytin topluyoruz.
Ne alaka biz kızılcık toplamak bu sesli.
E siz tut topluyorsunuz, biz de kızılcık zeytin topluyoruz. Karıştırdın ya.
Ha.
Ha, daha gelme yukarı. İmanım bak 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 bak.
Get, az daha getir aşağı.
Maşallah maşallah. Maşallah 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 bak.
Ha tamam.
Ha götür şimdi teyzeni de çek.
Miktat amca sen halam bir şey değil misin?
halamın ellerinden öpüyorum.
Ha.
Halamın bir, e, teyzem teyzem.
Teyzesi teyzesi.
Teyzemin ellerinden öpüyorum. Görmediğim halde kendisini çok sevdiğimi, sevgilerimi iletmeni istiyorum. Allah ömürlerini uzak etsin, can sağlıklarını çok etsin.
Amin. Amin cümlemizin.
Sen de uzak etsin.
Teyze sana geliyorum.
Kız bak geçti.
Kız babana da aynısı, babana da.
Geçen de,
Tamam.
geçen sana da, geçen sana selam geçen sana da sen yoktun sen.
Teyzeciğim sen bir şey demek ister misin ablacığına?
He, ablacığımın ellerinden öperim.
Bu
Çok çok selamlarımı iletirim.
A, abimin hanımının rahmetli oldu ya.
Ha bu zeytinlerin tepesinde onu da görmek isterim.
He. O zaman gelmişler cenazeye.
Ha böyle güzel deniz manzaralı.
Getirdim buraya, Çiğdem'i görmeye gelmişti.
Yok muydu herhalde?
Zeytinlerin üstünde.
Sonradan mı geldi buraya?
Gelsin o da bir ev yapsın.
Oradan gelmiş, orada.
Allah.
Şerif
<laughs>
Şerif dedenin evinin yanında.
Şerif dedeyle ev yapsın ki günde.
Komşu oluyorlar da.
Ha baba. Demedim ki babana selam söyle bak zeytinler görsün.
Neyse bir daha başla.
Bir an önce gelsin buradan bir zeytinlik alsın.
Bir daha o evleri çek zeytin.
Zeytin hemen dayımından zeytinden orada zeytinlik satırım.
Evet dayıcım geri geldim, söyleyebilirsin.
Sonra
Ha. Babana selam söyle.
Ha.
Bir an önce para ayarlasın gelsin, buradaki çok güzel zeytinlikler var.
Hı.
Satılıyor.
Baba, baba internete bile, baba internete bile geçmiyor.
Bir tane zeytinlik alsın.
Annem baksın onu iletir, sen konuş dayı.
Zeytinliğin bir kenarına da güzel bir yazlık ev yapsın.
Hele o evleri de görse bir görsün o evleri güzeller.
Gelsin ondan sonra burada güzel tatil yapsın.
Ha. Fatma
Bıraksın çalışmayı çalışmayı, danayı manayı.
Çiğdem orada ev, evi çek, o evi beni çekme.
Ne danası yapıyor ya?
Fatma yok sen çekmiyorum. Şimdi sen ben çekeceksin.
Ha.
Yeter danalarla uğraş.
Dövüş Allah, dövüş işte.
Besicilik mi yapıyor abi?
He?
Besicilik mi yapıyor?
Kız lillodur bir yerde.
O da emekli oldu.
He.
Ya, köyde duruyor ya, arazi de var işte, mal almış, besliyor ki sata da.
Ya Lilla deyip durma ya.
Ne güzel.
Gel.
Ev yaptı, biraz da borçlandı işte, o malı satacak borcu ödüyor.
Kız kadar ev, bura şey var.
Çıskacı bir yerden beş katlı, dört katlı mı, beş katlı bir yer yaptı.
Dur, bu taraftan çek. Daha tarafı çekme
Ama Çıska güzel bir yermiş ya.
Ha tabii Çıska şey, şehir ya.
Evet. yedi yüz kaç?
Abi git de kenardan çek.
Belediyeli birkaç tane var, belediyesi var. Yollar mullar hep asfalt.
Belediyeyi de aldılar elinden, aşirem ne edecek belediyesi?
Şimdi belediyeyi kaldırdılar daha şimdi yeni.
Anneciğim bak bu zeytin.
Ama olsun Erzurum. Ha, Erzurum zaten büyükşehir.
Torsuma bağlı.
Kırba dalları çiğdem.
Büyükşehir kanunları da değişiyor. Şimdi direkt Büyükşehir Bakanlığı olarak.
Allah. Tamam git az etrafta çekse de ben çekme daha.
Ya Büyükşehir bakacak ya da yine Torsuma
E devam <laughs> işte.
<laughs> Ya bir de
Olsun kendine bakanı.
Kamerasına bir şey de bil.
bir de
Kız konuşma, ben nereye şaşacağım? Tövbe estağfurullah. Çekme beni. Allah'ım Allah'ım yarabbim. Ha? Müqdət abiyle çift çəkirəm sizin ikisi de.
bak Miktat. Miktat bir dakika dönüp öyle çek.
Tamam. Ben indim.
Şimdi ablam desin, lüzumsuz seni neye getirdi? Bu hala gelmişler.
Anneciğim çektiklerime bak beni.
Öyle değil mi?
Git orada şöyle hazırla da ye bak vakit gelir. Git hazırladı.
Ya gidecek şimdi, hadi çık in.
Nereye hazırlasın yesin? Burada yemek mi yenir ya?
He?
Burada yemek mi yenir?
Ya ne da?
Ver.
Olur mu canım? Gidip evde güzelce ne hazırlarlar.
Ver.
Ha, bugün gelin karım gelir yemek hazırlamaya.
Gideceğiz Allah izniyle.
Ha işte e, e, abi.
Ha?
Bugün ev mev yok.
Nasıl yok?
Yok yok, bugün ev falan yok, eve gidiyoruz biz direkt.
Ne diyorsun?
Bizim çoluk çocuk evdeler bugün abi.
Nasıl söyleyeyim?
Bizim çoluk çocuğumuz da evdeler canım, öyle şey mi olur ya? Adam oruç tuttu akşama kadar. Gitsin evde güzel yemeğini yesin, ondan sonra gitsin.
Aslında
Atıştırır yeter.
aslında yer yetmek dandan taraf da da bugün son ay var.
He, arabalara.
Şey, dayı. Bun
Çünkü şimdi trafik sıkı. Tam trafiğe denk geliyor.
Evet, trafik de var.
Bir saate zaten ancak eve gider. Yani bak yer yettiğimizin çarı bu yollar bomboş idi.
Valla
dayı.
valla hiç uğraşmayın bence.
Şey bu nereye basın biz size? Hadi.
Gemi kalkıyor. Gemi gemi trafiği var.
He, he.
Hiç uğraşmayın bence. Akşam iftarını yapsın çocuk. Ondan sonra düşün yola.